Arkadaşlar merhabalar. Dün bu aracın en full versiyonunu sizler için incelemiştim. Bu aracın bir de giriş paketine bakmak istemiştiniz siz. Onu da şimdi buldum. İzin aldım. Çekimlerini yapıyorum. Dün başka bir showroom'da çekmeme izin verilmemişti. Şu an burada izin aldım. Çekiyorum. Şöyle bir önce dışına falan bakayım. Zaten dün biz bayağı bir baktık araca. Binememiştik ama şimdi bineceğim de hem. Gördüğüm farklılıkları falan sizlere yansıtmaya çalışacağım diyebilirim. Etrafına dönelim bir. Şu an 290.000 TL'ymiş bunun fiyatı. Fakat şu an lansman sanırım indirimi var. 237.000 TL'ye düşüyorlarmış. O şekilde söyleyebilirim. %50'ye sanırım ÖTV'ye sokmaya çalışıyorlarmış. Bir farlarını açayım öncelikle. Bir farlarına bakalım. Ha, aküsü falan tam hala yok. Ben ama göstereceğim şimdi zaten. Biliyorum, dün bakmıştım. Dün baktığımız full pakette şu gündüz farları açıktı. Yani bunlar yanıyordu gündüz far olarak. Bunda öyle bir şey yok. Şu içeride gördüğünüz bakın şunlar iki tane. Tam net gösterebilir miyim? İki tane şurada gündüz farı var. Bunlar yanıyor ama sarı olarak yanıyor. Bu pakette bile mercekli far olması güzel. O hoşuma gitti yani. Ön çarpışma sensörü bunda yok. En üst Elite Plus paketi dün aldığım bilgiye göre gelmeyecekmiş. Sadece şu an Elite paket olarak geliyor. 3 paket olarak şu an gelecek yani. En üstte Elite bu Style Comfort olarak geçiyor. CVT şanzıman olanlar öyle geçiyor. Onu söyleyebilirim. Ne farklılıklar var başka? Dün mesela burada bir hava giriş yerimiz vardı. Frenler için, lastikler için. Bunda öyle bir şey yok. Burada sis farı eklenmiş. Tasarımı çok hoş. Tasarımı gerçekten hoş. Ama işte fiyat olarak fiyat biraz fazla gibi. Yani şunun için belki değil. Hani bizim maalesef saçma vergi sistemimiz yüzünden bunun için belki fazla değil ama en üstü için biraz fazla gibi. Bakın burada kapak jantlarımız var. Gördüğünüz üzere 15 inç sanırım bu. Bakayım. Aynen 195, 65, 15 inç ebatında. Bir üst pakette 16 geliyor. Elite pakette ise 17 inç ebatında jant lastik kombinasyonu geliyor. Dün çektiğimiz pakette şu sinyaller burada değildi. Aynanın üzerine entegreydi. Bunda buraya entegre olarak geliyor. Sarı farlarımız zaten. Turuncu farlarımız var. Başka gördüğüm farklılık ne var? Dünkünde şuralarda sanırım ekstra bir şey vardı ya. Tam burada mıydı? Şurada mı emin değilim. Şurada vardı sanırım. Burada ekstra bir kron gibi bir şey sanırım vardı. Öyle hatırlıyorum. Bunda yok. Dış tasarım böyle görünüyor. Arkaya bakalım. Arkada ne farklılıklarımız var?
Arka taraf böyle görünüyor. Şunlar dün sanki piyano bilekti baktığımda. Bunda öyle bir şey yok. Bu giriş paketi ama arka park sensörü en azından var. Şimdi neyle karşılaştırabiliriz bunu? Megane'la bir karşılaştırabiliriz. Değil mi? Megane'la bir karşılaştırabiliriz. Joy paketiyle. Onun bir motor şanzıman avantajı var aslında Megane'ın. 140 beygirlik bir motor var. Bunun ise 1.6 ile hibrit şu an yok. Motorunu da şöyle bir göstereyim size. 1.6 atmosferik 123 beygir 154 Nm torku var. 6500 devir dakikada 123 beygirini veriyor. 4500 devir dakikada maksimum torkunu vermeye başlıyor. Motoru böyle görünüyor. Buralarda falan herhangi bir yalıtım yok. Zaten atmosferik ve benzinli motor. Fazla ses de çıkar, yani devir çevirse çıkarır. Arka tarafta yalıtımını falan da göstereyim size şuradan. Motor böyle görünüyor. Derli toplu en azından sanki. Ama şuralar falan kapota birleşim yerleri biraz açık kalmış gibi. Bana öyle geldi.
Hangi kanal? Bakalım takip edelim.
Furkan Karakaya.
Furkan Karakaya.
Tamam. Tasarım çizgileri güzel ya. Ama işte dediğimiz gibi fiyat. Şimdi arkadan devam edeyim bir. Arka tarafta dünkünde led farlar, stoplar vardı pardon. Bunda öyle bir şey yok. Diğerinde kamera vardı. Ve bagaj açma vardı. Bunda bagaj açma da buradan yok. Megane'ın ilk serilerindeki gibi onlarda da bagaj açma bagajda yoktu. Daha sonra eklediler. İçeriden açılıyor. Hatta içeriden şimdi bagajını da göstereyim size. Şuradan mıydı? Evet, buradan. Bir bagajını göstereyim. Bagajı bakın şu şekilde duruyor. Daha fazla açılmıyor. Hani yay fazla atmıyor gibi duruyor. Bakın şöyle. Bıraktığınız yerde duruyor. Bagajı bu şekilde. 474 litre sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yükleme şeyi, bu mesafesi bakın diz mesafesinden oldukça aşağıda. Hani bagajı geniş. Sadece eşyalarınızı falan koyacağınız zaman biraz böyle kaldırıp koymanız gerekir. Onun haricinde bu genişlik olarak yani bagajın giriş yerinin hacmi güzel. Ne fazla dar ne yüksekliği az. O güzel, hoşuma gitti. Ama şu bağlantılar pek hoşuma gitmedi. Bakın şuradaki bağlantılar pek hoşuma gitmedi aslında. O belki orada bir değişiklik olabilirdi. Sarı bir bagaj aydınlatmamız var. Onun haricinde ne hoşuma gitmedi? Şu gitmedi. Hani niye steplere gelmiyor anlamadım. Şurada bir kompresörü var. Şöyle bir göstereyim. Tekerleri tutarken. Bakın kompresörü var şu an. Şöyle. Bununla geliyor. Lastik tamir kitiyle beraber geliyor yani. Bir de şu kalınlığı biraz ince. Step'nin, pardon step mi diyorum. Şunun yeri iyi. Şu kapatacağınız yer güzel ama yanlar biraz ince duruyor halı olarak. Bagajı böyle. 474 litrelik bagaj iyi, yeterli yani. Koltukları bakın buradan çekerek, pul yazısından çekerek indirebiliyorsunuz. Herhangi bir tutma yeri falan yok ama. Hani şuradan bir tutma yeri yok. Elinizi illa şuradan tutup kapatmanız gerekiyor. Bu arada bagaj fibermiş dostlar. Onu ekleyeyim. Şu üst kısım fibermiş. Onu ekleyebilirim. Tasarım olarak çok iyi ya.
Yani tasarım olarak neye benziyor? A7'ye benzemiyor mu? Bana öyle geliyor şu arka taraf. A7'ye benziyor. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Bakın dediğim gibi bunlar LED değil. Dünkü LED'ti. Ama zaten sinyaller falan da dün halojendi. Bunda da halojen. Şu orta tarafta birleştirme işini seviyorlar artık yani. Çoğu marka yapıyor. Torsiyon çubuğu bir süspansiyon sistemimiz var. Göstereyim hatta onu da şimdi. Sizlere şöyle bir göstereyim. Evet. Bu şekilde bir süspansiyon sistemi var. Arkadan böyle. Dediğimiz gibi kamera yok. Park sensörleri var. Şu üstünde bakın şu şekilde. Köpek balığı sırtı anten yeri de var. O da güzel. Tasarım zaten çok güzel. Ama işte iç fiyat ve iç tasarımda mesela bu pakette biraz düştüğünü söyleyebilirim. Şimdi yavaş yavaş bir içine geçelim. Ne dersiniz? Geçelim. Ön koltuğu bana göre ayarladım. Arka taraflar full kumaş. Ama desenler güzel. Şu sıfır araba kokusu çok güzel ya. Kol dayamanız var. Bagaj ulaşımınız yok. Koltukları şöyle uzaktan da göstereyim. Şu şekilde bir kol dayamanız var. Arka kısma bakalım. Baş mesafesi dün bilememiştim. Şimdi onu, o yüzden bilmek istedim. Bir size göstermek istedim. Hani boşuna bulmuşken boşuna göstermek istedim bir. Üst kısımlar sert. Dünkü baktığımız elit paketi buralar kumaşlı. Bunun burada sıdısı da sert. Kol dayama yeri dünkü de sert, bu da sert. Yani full plastik yani şurası. Komple plastik bir iç kısım var. Burası bir tane sadece su alır. Onun haricinde 6 tane hoparlör var bu araçta. En üst paket Elite Plus gelse de eğer o zaten otomatik. Onda zaten opsiyon bir sistemi vardı ve 8 hoparlör çıkıyordu. Bunda öyle bir şey yok. Ama açma kapatmalar bunlar manuel. Arka tarafta herhangi bir fileniz yok. Sadece şu şekilde bir koruma var arkada. Herhangi bir file yok. Dünkünde burada hava çıkış menfezleri vardı. Bunda herhangi bir şey yok. Hani arkası biraz boş kalmış diyebilirim. Hava çıkış menfezi de mesela donanıma göre gelmesi iyi olabilirdi. Şu şaft tüneli bir karış yok. Bir karışın yarısı gibi bir şey. Bir şaft tüneliniz var burada. Yani fazla yok aslında. Kapıları bir de buradan göstereyim. Şimdi iç mekanı göstereyim şuradan. Daha sonra zaten içine geçeceğiz. Yani önde şunu eleştireceğim. Komple bu kumaş, yani her taraf kumaş koltukların. Ama dizaynı güzel duruyor. Bir önüne bakalım. Bu arada bu sarı. Öndekiler de sarı muhtemelen. Bakacağız zaten şimdi ona. Diz mesafesi böyle. Diz mesafesi olarak bayağı iyi. Bakın ben 1.83 boyundayım, bayağı iyi. Baş mesafesi olarak da şu an başım biraz değiyor. 1.83-1.84 civarında baş mesafesi olarak limit diyebilirim. Hadi öne geçelim. Kapı kapanma sesi güzel, bir boş yankı yapmıyor. O güzel. Binelim bakalım içine. Şu an biraz ters ışıkta kalıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Buralar sert. Buralar sert. Alt tarafta şu dikiş izlerine verilmiş ama sert plastik burası da. Bir kumaş bunda yok. Şu tweeter'ın şekli çok hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti. O çok iyi. Onun haricinde 4 cam otomatik tabii ki. Cam ayarlarınız buradan. Yukarı aşağı ayarı da buradan. Katlanır aynalar bu pakette yok. Dizayn çok iyi ya. Ah, dizayn çok iyi de işte. Niye bizim ülke mesela şu Kona'daki niye o 190 küsur beygirlik 1.6 motor gelmiyor benzinli, değil mi? O gelse bu araç satardı yani. Bu 370 bin lira olsa mesela fullü satardı. Ah keşke o gelseydi.
Buralar en azından şuralar deri, boş pakette de o en azından biraz kurtarıyor. Buralar deri devam edip şuraya kadar ilerliyor. Buralar sert ama hafif bir sert. Yani bir dokusu var, onu söyleyeyim. Far yükseklik alçaklık ayarını buradan yapabiliyorsunuz. ESP'yi buradan kapatabiliyorsunuz. Bu dün şurada bir tane panel vardı. O burada yok. Üst kısım böyle gidiyor. Ters ışıkta kalıyorum şu an, kusura bakmayın dediğim gibi. Koltuğu biraz daha geri alayım daha net göstermek için. Direksiyon çok hoşuma gitti. Oldukça hoşuma gitti. Ama plastik bir direksiyonunuz var bu pakette. Dünkünü hatırlayamıyorum tam çünkü açmamıştık, bakmamıştık. Yani direksiyon şekli ama çok güzel. Yani şeklinden ziyade şu malzemenin şu kısım böyle gelmesi, benim krom gelmesi çok hoşuma gitti. Göbeği falan güzel yani, benim o hoşuma gitti. Normalde böyle direksiyonları pek sevmem ama bu hoşuma gitti yani. Sol tarafta ses açık yapacağınız yerler, mod tuşunuz, yükseklik alçaklık ayarı, bakın sesini burada yapabiliyorsunuz. Sağ tarafta ise cruise kontrol var. Ve yine listeler arası geçiş buradan yapabiliyorsunuz. Kadranı göstereyim. Kadranınız böyle görünüyor. Şimdi 6500 devir dakikada 123 beygir veriyorsa tam kesici denk geliyor. Kaç devir çeviriyor bu araba? Yani 7000 belki çevirirse. Hani yüksek mesela. Atmosferik olarak normal ama ne bileyim bana çok yüksek geldi. Sağ taraf, ekranın sağ tarafta şurada bir ekranınız var. Kapıyı açayım bakayım görünecek mi? Evet, burada bir küçük ekranınız var. Onun haricinde orta taraf. Göstergen şekli güzel ama. Şu an tam net görünmüyor size muhtemelen ama dediğim gibi ters ışıktayım, kusura bakmayın. Far açma kapatma. Oldukça hoşuma gitti. Oldukça hoşuma gitti yani. Şekli üzerine çalışmışlar bunun. Onu söyleyebilirim. Otomatik farları da buradan görebiliyorum. Var. Silecek kolunu falan üzerine de o desen hep var yani. Önden buradan bu kadardı. Klimalı menfezleriniz. Şu tasarım güzel. Benim en çok hoşuma giden şurası. Hani şurası şoförle yolcu çok güzel <laughs> birbirinden ayırıyor. Bakar mısın? Sanki bu yolcu için böyle ayrı bir dikdörtgen yer varmış gibi. Şoför için ise burası komple belirliyormuş gibi. Bu hoşuma gitti. Hani yani bu biraz pek hoşuma gitmedi aslında. Orta konsol şu şekilde görünüyor. Üst kısımlar falan. Buralar çok güzel yumuşak. Burada bir hoparlör yeri koymuş ama muhtemelen içi boştur. Alt hoparlördür zaten dediğim gibi. Alt kısımlar buralar sert. Klimanız bu şekilde buradan. Dijital klimanız tabii ki yok. Manuel bir klimanız var ama en azından ne bileyim sırıtmıyor diyeyim. Passat'ın da en boşunda bu vardı. İki tane USB çıkış yeriniz var. Bir tane 12 volt çıkış yeriniz var. Alt tarafta şurada eşya koyabildiğiniz yer var. Bir tırtıklı yapısı var ama herhangi bir yumuşak değil. Orta konsol buradan şoför kısmından böyle görünüyor. Şu da olay da hoşuma gitti. Keşke az bir yumuşak olsaydı da mesela yani şurası belki yumuşak olsaydı yanda oturan kişi için iyi olabilirdi. Biraz sert kalmış. Vites topuzumuz CVT çok hoşuma gitti. Fiyatlarına falan dışarıdan bahsedeceğim. Yani şekli güzel. Malzemesi şu sadece plastik, o biraz kötü duruyor. Drive mode da bu pakette olması güzel. Zaten CVT şanzıman alırsanız geliyor. Düz vites alırsanız gelmiyor, onu söyleyeyim.
Buraya manuel koymuşlar ama sonradan tabii ki bunu manuel oran ayarlıyorlar. Zaten CVT değişken oranlı demek. Herhangi bir oranı yok. Sınırsız yani, bir dişli yapısı yok. Sizlere oranlar ayarlamış. Daha önce CVT kullanmamışlar için bu şekilde bir normalmiş, normal bir şanzımanmış gibi kendini gösterebiliyor. Onu yapmışlar ki fazla yadırgamayın diye ilk defa geçeceksiniz. Burada el freniniz var. En yüksek pakette yoktu dün baktığımızda. Bu pakette geliyor. Kol dayamanın altına falan da bakalım. Geniş, yeterli. Kol dayamanın altı yeterli. Entegre bir kol dayama olduğu için ileri geri gitme özelliği yok. Burada sadece sabit duruyor. Üzeri deri bunun. Hani burasının deri, burasının kol koyduğunuz yerlerin deri olması en azından güzel. Boş pakette olsa. Şu yapı, klima yapısı Passat'ta vardı. Bu güzel. Ah eski şeyler, malzemeler. Ah ah. Torpidonun falan içi kaplı değil. Geniş bir torpidosu var. Eski araçlar ne güzeldi. Yani eskiden yeniye gittikçe artık bu şey gitti ya. Malzeme kalitesi çok düştü. Tüm araçlardan bahsediyorum. Şu an Hyundai için bundan bahsetmiyorum ama tüm araçlarda bu şekilde. İç mekanı böyle görünüyor dediğimiz gibi dostlar. En son dışına çıkalım. Bitirelim isterseniz. Bu kadar. Fullünü çekmiştim. Bu aracın çekimlerini istediniz diye bu aracın da yaptım çekimlerini. Farlarını falan kapattım. Aküsü bitmesini falan. Yanmıyordu zaten ama yine de kapattım. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için lütfen şu sağ alttan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim.